Merhaba, ben Nursena Kılıç. Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı 4. sınıf öğrencisiyim. Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık 4 yıllık bir lisans programıdır. Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık koruyucu bir ruh sağlığı hizmeti ve profesyonel bir yardım sürecini içerir. Bu da amaç doğrultusunda bölümümüzde öğrencilerini yetiştirmeyi amaçlar. Kişinin kendini tanıtması, problemlerini öngörmesi ve önlemesi, problemleriyle başa çıkabilme becerilerinin geliştirilmesi amacında rehberlik ve psikolojik danışma hizmeti sunar. Verilen dersler eğitim bilimleri ve alan dersleri olarak ayrılmaktadır. Eğitim derslerini eğitim fakültesiyle ortak olarak almaktayız. Alan derslerinde de eğitim psikolojisi, öğrenme psikolojisi, kişilik kuramları, psikolojik danışma kuramları, psikolojik danışma ilke ve teknikleri, bireysel danışma uygulamaları, mesleki rehberlik, önleyici rehberlik gibi dersler almaktayız. Bireysel psikolojik danışma uygulamaları dersi kapsamında bireysel psikolojik danışma odalarımız bulunmaktadır. Bu odalarımızdan randevu sistemiyle faydalanmaktayız. Bölümümüzde 4. sınıfta Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda haftada bir gün 6 saat olmak üzere stajlarımızı yapmaktayız.